Bu hafta Çukur dizisi güzel bir bölümle seyircilerin karşısına çıktı. Cumali amca gözüktü ve Müfit Kayacan diziye dahil oldu. Peki neden Vartolu'yu kurtarıyor, neden ikili oynuyor ve neden Koçovalı kardeşlere düşman oluyor? Bütün soruların cevaplarını bu videoda açıklayacağım. Ama konuya geçmeden önce önemli detaylarla 113. bölümde neler yaşandı ve neler olacak bir özet geçelim. Geçtiğimiz hafta Çukur'a bombalar yerleştirilmişti. Bir tanesi patladı ve Akın yaralandı. En son yayınladığım video analizinde dediğim çoğu tahminler çıktı. Hatta o videoya da yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Efsun kaçırılacak demiştim, kaçırıldı. Berber dükkanında patlama olacaktı, oldu. Yamaç Aliço ve Emmi'yi Yasmin'le kurtaracaktı dedim, bu da gerçekleşti. Hatta set veya başka bir haber kaynağından olmaksızın Kulkan vurulacak demiştim, o da çıktı. Çünkü daha önceden Yamaç garson Vecihi'nin hesabını soracağım demişti. Bu da beklenen bir gelişmeydi. Ve Vartolu'nun ağlaması Selim yüzünden demiştim, bunda da yanılmadım. Çünkü başka bir ihtimal olamazdı zaten. Ama şu iki konuda yanıldım. Bunlar da Cumali amca ve Çağatay konusunda. Cumali amcanın ortaya çıktığını yalnız saçsız olması yüzünden tereddüt yaşadığım için ters köşe olabilir demiştim. Ama Müfit Kayacan'ın saçını dizi için kazıtacağı aklıma gelmemişti. Yine de %50 ihtimal vermiştim. Ve ikinci yanılma da Çağatay'ın ölüm sahnesi konusundaydı. Biliyorsunuz ki Çağatay'ın ölümü kesinleşmişti ve Selim'e yaptığıyla bu bölümde kısasa kısas bir sahne beklemiştik. Yalnız öyle olmadı. Geçmiş bölümlerden dolayı RTÜK, Çukur dizisine çok şiddet içeren sahneler olduğu için ceza yağdırmıştı. Bu yüzden Çağatay'a işkence sahnesinin rafa kaldırılıp acele karar verilen bir sahne ile çekildiği kanaatindeyim. Bir detaysa Çağatay'ın Yamaç'a söylediği Rusça bir söz vardı. O da gözlerden kaçmadı. Onun anlamı da büyü artık senin değil, yani Efsun artık senin değil anlamına geliyormuş. Tabi Yamaç bunu anlamadığı için dikkate almamıştı. Yani Efsun'un sonu da yaklaşmak üzere. Ama ayrı bir detay var ki Kulkan'ın Nedim'le konuştuğu bir sahne vardı ve Kulkan'a Cumali amcadan habersiz bir şey yapmamasını söylemişti. Belki de Efsun'un kurtulması bir ihtimal ve Efsun'u Cumali amca koz olarak Yamaç'a kullanacak diye düşünüyorum. Bu da Perşembe veya Cuma günü yayınlanacak olan fragmandan sonra bir analiz videosuyla size Efsun'un veda edip etmeyeceği konusunda detay yakalarsam açıklayacağım. Ve sonunda Çağatay'ı bir hapşırık öldürdü. Biliyorsunuz hapşıran insanlara çok yaşa deriz. Bu bölümde öyle olmadı. Altına yerleştirilen mayının hapşırınca dengesini koruyamaması sonucu hızlı bir ölüm sahnesi izlemiş olduk. Geriye Erdenetler'den abisini satan ve Cumali amcayla anlaşan bir tek Kulkan kaldı. Cumali amcaya da videonun sonunda değineceğim. Ama ondan önce başka önemli konular var. Şimdi ilkine geçelim. Ayşe ve Murtaza arasında bir ilişki söz konusu olduğunu gördük. Bu da Murtaza'nın sonunu getirecek gibi. Murtaza'nın Ayşe ile ilişki yaşadığı öğrenilirse Ayşe'nin hayatı tehlikeye girecek. Bu yüzden Ayşe'nin bence geçmişte ilişki yaşadığı ortaya çıkmasın diye Murtaza'yı ortadan kaldırabileceğini düşünüyorum. Çünkü Çağatay da öldüğüne göre Murtaza karakterinin uzatılmasına gerek kalmadı.
Ama ikinci ihtimalse hatırlarsanız Yamaç Murtaza'ya Erdenetlerin mecburen adamı iken hamam böceği gibisin Murtaza, yine yaşıyorsun demişti. Murtaza belki de Kulkan aracılığıyla Cumali amcanın adamı olma ihtimali de var. Çünkü ikili oynama konusunda Cumali amcanın adamı olmaya yakışır bir karakter olarak düşüncem bu konuda. Zaten Ayşe ile ilişkisi duyulursa Koçovalılardan kurtulmak için amca Cumali ile işbirliği yapacağından adım gibi eminim. Murtaza ve Ayşe'nin ilişkisi ise Kara Kuzular zamanında olmuş bir olaydı. Ayşe Murtaza ile Kara Kuzular çukuru ele geçirince tanışıyor ve birliktelikleri oluyor. Hatta geçmişte bu olaya değinen bir sahne izledik bu bölümde. Ayşe'nin Karaca'ya bir defa sen eve gelmiştin, buzdolabı doluydu, nasıl doldurdum ben o dolabı lafından da anlamak mümkün. Fazla derin detaya da inmemize gerek yok. Emmi ve Aliço konusuna değinelim. İkisi de kurtuldu ama aklı gidip gelen Emmi gazetede geçmişte İdris Baba ile Melia'nın bir olayı gibi bir ilan okurken mektubu hatırladı. Ve aklına mektup gelmesi üzerine Aliço ile mektubu bulmaya gittiler. Ama Aliço'nun sakladığı güvenli evin yıkıldığını gördük. Emmi mektubu hatırlasa da mektuba ne yazdığını hatırlamıyor. Bu da biraz enteresan. Demek ki mektup konusuna daha çok var. Mektupta Yamaç'ın Cumali amcanın ve Melia'nın oğlu olabilir diyenler oldu. Ama İdris Baba Cumali amcayı vurduğunda Yamaç doğmamıştı bile. Hatta Cumali bile yoktu. Ve şayet böyle olsaydı Sultan Ana Yamaç öz oğlu olmasa Yamaç'ı neden oğlu olarak görsün ki? Bu çelişkili bir durum olurdu. Bu yüzden böyle bir olasılığı düşünmeye gerek yok. Zaten Vartolu'ya Cumali amca benim masal anlatacak evladım yok demesinden de anlamak mümkün. İskender konusuna değinmek istiyorum. İskender Türkiye'ye gelince ilk işi Yamaç'a Akın ve Yasmin'in ya Afgan adetlerine göre evlenmesi ya da evlenmezlerse öleceklerini ve Afganlar ile Çukur arasında savaş çıkabileceğini söylemesi oldu. Tabi büyük bir sürpriz oldu ve Akın Yasmin'e evlenme teklif etti. Yasmin de kabul etti ve hasımlığın yerini hısımlık alacak gibi gözüküyor. Gelecek bölümlerde Akın ve Yasmin'in düğün sahnesini ve Afganistan ile alakalı konuların işleneceğini göreceğiz. Kim bilir çukurda insan biriktiren İdris Baba gibi belki de Cumali amca da Afganistan'da insan biriktirmiştir. Ve yeni düşmanlara Afganlar da dahil olabilir. Ve gel gelelim Cumali amca konusuna. Cumali amca Çukur'un yeni düşmanı ama haklı bir düşman. Peki niye derseniz her ne kadar Vartolu'yu kurtarsa da sebepleri var. Ve ikili oynayan bir karakter. Vartolu Afganistan'a gittiği 3 ay içerisinde Afganlı düşmanları tarafından esir alınıyor ve Cumali amca onu kurtarıyor. Kurtarmasındaki sebepse kendi safına çekmek isteyecektir. Çünkü Vartolu kahramanı öldürmüştü. Kahraman da geçmişte Cumali amca ile tanışmıştı. Resmen Cumali amca yeğenine kendisini tanıtıyor. Bunun üzerine kahraman ne yapıyor peki? Amca Cumali'ye hakaret ediyor ve benim babam sebepsiz yere kimseye sıkmadı. Sıktıysa vardır bir sebebi. Senin derdin akrabaların değil, senin derdin Çukur diyor.
Ama yine de Cumali amca kahramana bir şey yapmıyor. Bunun üzerine Cumali amca İdris Baba ölse de Koçovalı kardeşlerin kendisini kabul etmeyeceğini düşünüyor. Bu yüzden çukura dönmüyor. Ta ki Erdenetlerle Koçovalılar düşman olana dek. Cumali amca sahneye çıkıyor. Ama başka bir detaysa Cumali amca için Vartolu'nun diğer kardeşlerden farklı olması. Çünkü babasız büyümüştü ve o da uyuşturucu işine girmişti. Bu yüzden amca Cumali kendisini anlar diye hayatını kurtardı diye düşünüyorum. Ve hayatını kurtardığı için Cumali amcaya da borçlu olmuş oldu. Cumali amca da çukuru ele geçirme konusunda Vartolu'yu haklı olarak kullanacak. Selim'i koruyamadıkları için Yamaç'a ve Cumali'ye sinirlenecek olan Vartolu belki de amca Cumali'nin çukurun başına geçmesini isteyecektir. Eğer Cumali amca çukura döner ve taraftar olarak kendisine adam toplarsa Koçovalı kardeşlerle karşı karşıya gelecek. Bunun sebebi ise İdris Baba'nın izin vermediği uyuşturucu mevzusu. Tıpkı kara kuzular gibi çukura uyuşturucu işi sokması yüzünden Yamaç ve Cumali'nin amca Cumali'ye karşı tavır aldığını göreceğiz. Ben Cumali amcanın Afganlarla birlik olup kara kuzular gibi çukuru ikiye böleceğini düşünüyorum. Zaten önceden çukurda eroin işi yapmak isteyen Cumali amca İdris Baba tarafından vurulmuştu. Erdenetlerin boşalan koltuğundan istifade etmek isteyen Cumali amca Afganistan'dan Türkiye'ye ve Avrupa'ya uyuşturucu trafiği için çukuru kullanacaktır. Vartolu ise Cumali amcaya yardım ederek hata yaptığını anlayacak ve bu hatasını telafi etmek için Koçovalı kardeşlere yardım edecek. Cumali amcanın derdinin uyuşturucu işi olduğunu ve intikam için geldiği çukurdaki eski yapmış olduğu hataya düşmemek isteyen Vartolu'nun Cumali amcaya rest çekeceğini düşünüyorum. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.